Yeah, yeah, yeah.
Started with a bang. That's the plan, dog. We just went up, dog. Up, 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 up. On the road, dog. Moving past your dog. We just went up, dog. Up, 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 up.
Oh my gosh.
Just watch.
Oh my gosh.
Up, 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 up.
Oh my gosh.
Just watch.
Oh my gosh.
Hepinize merhaba arkadaşlar, video kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video, yepyeni bir heyecan diyerek videoma başlıyorum. Başta görmüş olduğunuz üzere yeni ekipmanlar dizdim. Bunların açılışını yapacağız. Bunlar hakkında bilgilerim var. Başıma gelen talihsiz bir olay var bu ekipmanları aldığımda. Onun, ondan bahsedeceğim. Ee, ayrıca de odamdayım. Odamı merak eden bir yorumlarda vesaire soranlar vardı. Onlar hakkında, yani odam hakkında bir bilgi vereceğim. Odamla ilgili böyle projelerim var, değişiklikler var. Ufak ufak aksesuar ya da böyle dekoratif bir hale getirmeye çalışıyorum bulunduğum odayı. Zaten ailemle yaşıyorum, bunu bilenler vardır. Ama kendime güzel bir alan yapmayı düşündüm. Odamı boyattım falan filan derken bunları konuşacağız. Şimdi asıl önemli kritik bir noktaya gelelim. Bu sosyal medyaya bıraktığım, ara verdiğim bir dönemde Insta üç yüz altmış X dört modelini almış oldum. Aldım. Bir gün evde kullandım. İkinci gün arabada falan denedim. Üçüncü günü motora taktım. Kullandım. Dördüncü günü kaza yaptım. Babamın motoru vardı, T V S yüz yirmi beş scooter. O motorla güzel talihsiz bir kazaya maruz kaldım. Tamamen kendi hatam yüzünden fren mesafesini hesaplamayıp ön lastiğin kayması sonucunda duran bir Clio'ya arka yandan vurduk e, Zico ile beraber. Nedir onun ismi? Ondan sonra bu süre zarfı geçti. Ben dedim ki yapacak bir şey yok ve makinenin, yani foto, e, Insta üç yüz altmış X dördün lensi kırıldı. Koruması olmasına rağmen üstünde. Ama koruma zaten çok böyle bir ağım şahım bir koruması yok. Kırıldı. Benim tamamen hevesim kaçtı. Zaten sosyal medyaya ara vermiştim falan filan derken kaldı öyle. Daha sonrasında Insta üç yüz altmış e, Türkiye distribütörüne mi artık bilmiyorum. Yani aldığım yerle iletişime geçtim. Onlar bana bir fiyat skalası çıkardılar. Tamir ettirmek ve ürün değişimi hakkında. Arada çok uçurum bir fark yoktu. Tamir ettirdiğimde su geçirmeme özelliği iptal oluyordu. Ben de tamamen kendimi toparlayıp makineyi yenilemek istedim. Bir fiyat farkını verdim. Makine şu an en baştan sıfır hiç açılmamış bir cihaz olarak elime ulaştı. Bugün onun açılışını yapacağız. Ayrıyetten bu kardeşiniz, bu abiniz paraya kıydı, ekipmanları dizdi. Neden? Sırf sizin için. Daha kaliteli, daha hızlı, daha eğlenceli alabileyim diye Monster laptop aldım. Her yerde video editleyebileyim, her yerde çalışabileyim, her yerde aktif olabileyim diye açıkçası. Ayrıyetten bir gimbal'ımız daha var. D J I on beş.
Onu da aldım. Daha önceki kullandığım gimbal çok kullanamamıştım. Çok sevememiştim. E, çünkü alalı bir üç seneyi dört seneyi geçti. Şu anki teknolojiye göre çok çok geride kaldı. O yüzden de yani şey yapmamıştım. Bu da Zhiyun Smooth dört. Bu arkada bir şu eski, bir de mikrofonum eski. Mic. Boya Mic'in. Onu da kullanmayı bilmiyordum. Cahillik had safa. Kurcaladım. Ben ses sisteminden dolayı hep stereo kullanıyordum. Stereo'da sesi sağa sol ayırıyormuş. Bana bildi, benim bildiğim mono bas verir, stereo tiz verir abi, ben öyle biliyorum. O şekilde kullandığım için birkaç sefer yorumlarda sıkıntı olmuştu. Ondan hiç kullanmamayı tercih etmiştim. Şimdi araştırdım, bilgilendim, kendimi geliştirdim. Tamamen aldığım ürünün tüm detaylarını, tüm şeylerini öğrendim. Şimdi kullanıyorum. Ee, şu Zhiyun ve e, Gimbal ve bu eski geri kalan Monster Letbook, e, D J I on beş ve Insta üç yüz altmış X dört modeli yeni. Bilgisayarı ve D J I'yi ikinci el aldım. Kendisi e, aldığım kişi de yolcum. Yaklaşık bir buçuk yıl falan kullanmış Monster'ı. E, bir yıl dört ay mı üç ay mı öyle bir şey. Garantisi devam ediyor. Özelliklerinden falan bahsederek çok anlamıyorum zaten. E, ama nöron ismi. Şu görmüş olduğunuz plaket destelerin sayesinde bu ekipmanları şu anda kendimi daha da geliştirmek adına bunları temin ettim. Hedefim ve planlarım üzerinde Ray-Ban gözlük var. Akıllı gözlük, video çeken. Ayrıca de drone var. Şu anki hedefleri, planlarım, alacağım ekipmanlar onlar üzerine. Tabi bunun arasına bir D J I şey de girebilir. Pocket e, dört müydü? Elle çektiğin var ya, vlog kamerası falan. Arabaya sabitleyebiliyorsun. Movax'la videolar çekiyorsun. Belki onu da araya bir şey yapabiliriz ama şu anda en çok istediğim ekipmanlardan biri drone ve Ray-Ban gözlük. Bunlar işime yarayacağını düşünüyorum ya da hem de uçurma keyifli ya da daha farklı açılardan videolar çekebileceğim için. Insta üç yüz altmışın hikayesini anlattım. Şimdi Monster Letbook'a geliriz. Ee, ondan yana sıkıntımız yok. D J I'ın bunu gimbal'ı harbi on numaraymış. Ben bu zamana kadar gimbal kullanmıyormuşum. Burada herhangi bir şekilde de sponsorluk bir şey yok. Hepsini parasını ve vergisini ödeyerek aldım. Kendi yolcumdan aldım. O ekipmanlarını değiştirecekmiş. Buradan Gökhan abime de çok çok selamlar. Ee, hem abim hem de kendisi yolcum. Kendisinin de bir YouTube kanalı var. Buradan çok çok selamlarımı iletiyorum. Level and Travel e, olması lazım. Benim İngilizce çok iyi değil. Oralara takılmayın. Ee, onun sayesinde bana yaptığı bir kıyak ve indirim sayesinde Monster Letbook ve D J I'yi aldım. Laptopu, laptopu kullanalı bir dört gün beş gün oldu. Çok güzel renderlarımı alıyorum. Özellikleri de iyi. Hemen size söylüyorum. Neyse bakacağız ona. Şu an benim en çok merak ettiğim, istediğim, ilk defa bir heyecanım varmış gibi sizlerle birlikte e, bu Insta üç yüz altmışı açayım. Zaten içimde uhde kalmıştı. Bunun videosunu çekemediğim için. E, şu anda sizlerle birlikte açacağız. Bakacağız.
Bizi neler bekliyor? Bununla nasıl bir motovloglar çıkartırız ya da normal vloglarda nasıl güzel şeyler çıkartırız? Bakalım. Görelim. Neşter alayım. Tabii ki tek başımıza olduğumuz için çıkartacağız. Yapacak bir şey yok. Hemen bıçak yardımıyla, makas pardon. Ve ayrıca de bunun hakkında deneyimlerimi bahsedeceğim. Çünkü üç dört günlük bir e, kullanım sürecim <laughs> oldu dediğim gibi. Başıma talihsiz olay gelmeden önce. Onlardan bahsedeceğiz ve aynı zamanda da kutu içerisinde bizi neler karşılıyormuş onlara bakacağız. Buradan da Insta üç yüz altmışa cidden teşekkür ediyorum. Kargosunu da hızlı yaptılar. Ve üründen de memnunum açıkçası. İyi ki almışım dediğim ürünlerden bir tanesi. Cidden çünkü herhangi bir zahmet içermeyen, video çekerken herhangi bir zahmet içermeyen, herhangi bir sorun, sıkıntı yaratmayan, elinde tutman gereken veya sabit her yeri çeksin ve ayrıyetten de hem dikey hem yatay görüntüyü daha sonrasında render alabiliyoruz. Bu özellik çok iyi. Yani dikey çektim, işte granite su damladı falan, bunlar gibi sorunlar yok.
Hanımefendiler işte granite su damlıyor. Efendime söyleyeyim işte ne yapıyoruz, parkelerimiz paramparça oluyor su yüzünden falan diyor. Burada emmeli banyomuz var. Silikonları takılmış, vakumlu.
Koyuyorsun cihazı abi, her yeri çekiyor. Bir şey açmak ne kadar keyifli. Cihazı aldığım yerde A L S fotoğrafçılık olması lazım. A L S Düğün Organizasyon. Teşekkürlerimi sunuyorum. Her türlü konuda yardımcı ve destek oldukları için. Bir Apple kutusu gibi böyle. Çuk. Geldi. Hemen kutumu şöyle bırakıyorum. Şöyle bir bize bir şey karşılıyor. Cihazımız hemen burada. Ama buna gelecek sıra. Bekleyelim. Şöyle bir kutu içeriğimiz mevcut.
Bir adet lens koruma içinden geliyor diye hatırlıyorum. Bu neydi? Zınk. Kitapçık dalgası mıydı? Aynen. Kitapçık dalgası. Zınk. Bunu da buraya koydum. Var daha içinde bitmedi. Evet. Bir kitapçık daha dalgası. Zımbırtısı. Gitti. Bir adet lens korumamız geliyor. Bu orijinalinde içerisinde gönderilen, yani şu an herhangi bir şekilde ekstra bir şey yok. Şöyle göstermem gerekirse gösteririz. Daha sonrasında zınk diyorsun, çıkıyor. Sinyal veren alın mı?
Sinyal yolluyorum, alo.
Başka bir şey yok. Çok kibar davranmaya da gerektirecek herhangi bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bir adet gözlük kılıfı gibi Insta üç yüz altmışın kılıfı çıkıyor içerisinden. Açıyorsun, bakıyorsun neler var. Bir adet dış koruma kabı var. bir, iki, yedi buçuk, yedi buçuk, on. Zımbırtı. Temizleme bezi. Üstüne Insta üç yüz altmış yazıyor. Koyduk. Type-C'ye Type-C Lightning kablo. Geçerli şarj için. Zınk bitti. Şimdi ben bunu aldığımda e, internetten araştırmalarım sonucunda şarjının hızlı bittiğini öğrendiğim için daha önceki aldığım şeyde gidip ek bir tane de batarya aldım. Şöyle batarya söküp takılabiliyor. Bu içinden çıkan batarya bir şey değil. Ayrıca de daha fazla kayıt alabileyim diye beş yüz on iki gigabayt Lexar'ın Trendyol'dan favori aldığım şeylerden en indirime giren ama okuma yazma hızlı güzel olan bir hafıza kartımız mevcut. Başka da bir şey yok burada. Evet. Teşekkürler. Şimdi bu dalga dümenin üzerinde korumaları var. Bir şeyleri var. İlk önce bunu aldın abi. Video çekiyor mu abi? Oradasın biliyorum. Kanala abone olmadın. Çabuk. Çabuk. Like atmadın, yorum atmadın, hype atmadın. Allah aşkına birader. Burada kimin için uğraşıyoruz kardeşim ya? Daha sonrasında yanımızda bir tuşumuz, bir de açma kapama tuşumuz, bir de e, opsiyonel bir tuşumuz var. Ayrıca de batarya şuradaki çık çık tırnakları ile Hop, söküp takılabilir bir batarya. Hafıza kartını da buraya takıyoruz. Açmışken takalım hafıza kartımızı. Çünkü içerisinde bir hafıza kartı gelmiyor. Taktım. Şurada hem şarj için hem de mikrofon giriş aparatı olarak e, diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam. Evet doğru. Zaten başka da kimse yok. Şimdi yanımızdaki tuşa basıyoruz. Işığımız yandı. İngiliz diyor. Allah'a şükür böyle ürünlerde Türkçe dilini görmek e, güzel. Sonraki. Kamera aktif etmek için Apple Store veya Google Play Store'dan üç yüz altmış uygulaması indirin. Şu an benim telefonum kayıt aldığı için hemen yedek telefonuma geçiyorum ve bunda yüklü olması gerekiyor. Bu tamamen yapay zeka destekli ee, ve uygulama üzerinden video çekimi vesairesini yapabiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Uygulamayı öğrenirseniz çok rahat bütün her şeyi yapabilirsiniz. Bunu sadece motorda vesaire düşünmeyin. Tamamen anı biriktirmek için. Daha sonrasında vlog, araba videoları vesaire bütün her şeyi kullanabileceğiniz bir kamera. Ayrıca o sırada bu uygulamamız yüklenirken bilgisayarımızın özelliklerinden bahsedelim. Ben de tam bilmiyorum çünkü. dört bin altmış vardı, otuz iki gigabayt RAM vardı. Hemen söylüyorum. Arba A beş V iki V yirmi iki nokta iki modeli. G P U beş i beş on üç bin beş yüz H, altı gigabayt R T X dört bin elli. Ondan sonra yüz kırk dört hız şeyi var. bir terabayt Samsung'un hızlandırılmış terabaytı mevcut içerisinde. Bu opsiyonel bir şey değil. Daha sonrasında Gökhan abimin yaptırdığı bir şey. Ayrıca de cihaz on altı gigabayt RAM'li diyebiliyorum bu model. O iki çarpı iki yapıp otuz iki RAM'e çıkartıyor RAM'ini. Güzel. Ee, benim deneyimlerimi soracak olursanız şarjı hızlı bitiyor bana göre. Onun dışında benim takılabildiğim başka bir şey yok. Opsiyonel, hızlı açılıp hızlı kapanabilen birçok şeyi kapsayan içerisinde bir laptop. Güzel. Hem portatif, e, güzel. Üstündeki ikinci eli almış olmama rağmen üzerindeki etiketler, kamera bandı, bütün her şey duruyor. Gökhan abim çok titizlikle kullanmış. Ekranı kapatırken şunu falan koyuyormuş yani. Klavyeye ekran bir şeyler olmasın diye. Şurada da yadigar bir on, on yılı var herhalde. Bir laptop var orada bir tane Lenovo'nun. Bir tane de kasam var. Bunlar çöp. Ee, buradan da Mehmet kardeşime, ayrıyetten de bilgisayarını kullandığım, tanıdığım kişiler varsa son izlediğiniz on on beş videodur. Videoları kendi bilgisayarımdan render alamıyorum. Telefondan CapCut üzerinden editliyorum. Projeyi yüklüyorum alana. Kimin bilgisayarını kullanacaksam CapCut hesabına veriyorum. YouTube hesabımı veriyorum. O render alıyor, YouTube'a yüklüyor. Bu şekilde işlem devam ediyordu. Allah'a bin şükürler olsun, borcumuzun altına girdik ve bunu aldık. Sizlerden de desteklerinizi gösterirseniz çok çok sevinirim. Bu borçları kapatıp ekipman almamız lazım da. O yüzden ee, bütün her şey sizin için yani aslında.
Öyle. Öyle.
Niye? Öyle. Öyle. Öyle geliyorlar bana. Bak.
Güzel bir kutu içeriği var. Dediğim gibi e, yedek bir pilim var. Ondan sonrasında bunun ekstra aparatları var. Onu şöyle söyleyeyim. Dışarıya monte etmek için, arabanın üstüne etmek için üç vakumlu aletleri var. Ondan sonra su altı geçirmemesine rağmen tekrardan bir su altı e, şeyleri falan da var. Bunlar çok pahalı. Harbi pahalı.
Tüpüne zam, gazına zam, şeyine zam, zam oğlu zam. Hani am am. Bekar yaşıyorum ben.
Depoda diğer aparatlar, çubuğu mubuğu falan filan cidden biraz gereksiz pahalı geldi. Yani ortalama yirmi beş bin otuz binlik bir kameranın aparatlarının on bin üç bin falan olması birazcık garip. Ama dolar kuru falan hesaplandığı için, dolara göre olduğu için birazcık da normal. Fark ettim ki kameramız çok yakınmış. Sıkıntı değil. Insta üç yüz altmış uygulamamızı hemen Apple Store oradan buradan indirdim. Hemen cihaz arayın kısmı geliyor. Cihazımızı aktif ediyoruz. Tekrar Türkçeyi seçiyoruz. Geldi. Görmüş olduğun gibi. Bağlan dedim abi. İzle. Bağlantısını Wi-Fi üzerinden yapıyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Yani bu telefon bir ev interneti gibi düşünün. Bu telefonun onun Wi-Fi'sine bağlanması gerekiyor. Lens koruyucuları takın diyor. Tabii teşekkür ederiz bizi bilgilendirdiği için ama biz daha bunları sökmedik jelatinlerini. Hemen söküyoruz. Nerede benim koruyucularım? Hiç ben lens koruyucu takmak istemiyorum şu an. Bunlara bakar sonra temizler için ayırt ederim. Geçirmeli böyle takıyorsun. Çuk diyor, çıkmıyor. Lens koruyucu kaliteyi bir tık düşürüyor. Bu doğru. Buradaki kamera işaretine basıyorum. Her zaman izin veriyorum. sekiz K'ya kadar destek veriyor. Bak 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 bak. Böyle video başlatayım. Hem bu görüntüyü de kullanırız daha sonrasında. Zınk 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 zınk. Seni gidi seni. Şarjım yok buna. Niye kırmızı veriyor?
Görmüş olduğun gibi şöyle bir cihazı buraya bıraktığımda her yeri görebiliyorum. Şu an bir yandan görüntüyü görüyorsunuz. Bir yandan beni. İki ile engelli falan diyebiliyorsunuz yani. Hop, bu videoyu kaydettim. Geldim kaydettiğim videoya. Aa, ha eski çektiğim kayıtlarım var burada. Doğru, tam hafıza kartının içine taktım, unuttum. Böyle dedim. Hemen bu görüntüyü az önce dikey olarak gördük. Şimdi bunu yatay hale getirip bizlere sunacak. dokuz on altı hop, on altıya dokuz dedim. Bak. Başlat diyorum. Sesini ben kıstım bilerek. Videoda böyle keyiflemler atıyorsun. Diyorsun ki şu saniyeye kadar şurayı göster. Daha sonrasında burayı göster falan filan. Ucu bucağı yok. Ucu bucağı yok. Öyle düşün. Yani bunun ucu bucağı yok. Aynı zamanda yapay zeka destekli olduğu için birçok sana şey sunuyor. Keşfedin de burada popüler e, su altında bisiklette nasıl videolar çıkarabilirsin falan filan. Bak sabitlemiş adam. Bir anda yavaşlatıyor, bir anda hızlandırıyor falan, fıstık feşmekan. Bunların ucu bucağı yok dediğim gibi. Ama biz şimdi bunu hemen şöyle bir lens koruyucuları elledik. Bir silelim. Bunda da bir görüntü alalım. Aynı zamanda te-, buradan değil de buradan da bir menüsü, bütün ayarlarını yapabildiğin seçeneklerin var. Buradan daha sonrasında, e, işte görüntü ayarlarını ayarlıyorsun. Ondan sonra sekiz K'ya kadar desteklediğini söylüyor. beş nokta yedi K'da beş nokta yedi K'da otuz, e, beş nokta yedi K'da altmış F P S'e kadar veriyor. dört K'da falan yüz F P S'e kadar çıkıyorsun. Ama sekiz K'da otuz F P S veriyor. Biz şu an dört K altmışı alalım. İndirelim. Daha sonrasında buradan çekmiş olduğun görüntüleri trink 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 görebiliyorsun. Veya böyle görebiliyorsun falan. Ee, biz şimdi hemen bir güncel bir video başlatalım. Bastım buna. Şu an şey yap modunda, öğretici modunda öğretiyor yani. Tuşları biliyorum ben, teşekkür ederim. Kaydımı buradan başlatırsam. Teşekkür ederim. Buranın ekrana neresini gösterdiği bir önemi yok. Ben buradan geldim. Ben buradan ekranı görmek istediğimde oradaki ekran deaktif oluyor. Kapattı görmüş oldun. Işığını kapatabiliyorsun, sesini kapatabiliyorsun. Buradan yakınlaşıp uzaklaşabiliyorsun. Render'da daha sonrasında falan filan çok güzel bir şey. Çok iyi bir cihaz. Yani sadece kötü yanlarından bahsedelim. Hep iyilerden bahsettik. Bir yandan böyle böyle zık zık yapacağım ben. Abi gece çekimi kötü bir. Söylediği, bahsettiği değerler dört K, sekiz K falan bana çok tatmin edici gelmedi. Açık hava haricinde. Hafif karanlık bir havada vesairede ee, birazcık sorunlar, karıncalar başlıyor. Bunları editle vesaire yapabiliyorsun ama e, Denemedim daha, o kadar şeyim olmadı ama dediğim gibi pil ömrü bir tık bana zayıf geldi. Ekranı kapatırsan veya işte e, ayarlarını kısarsan daha da uzun gidiyor. İstatistiklerini bilmiyorum ne kadar kayıt aldığını ama güzel. Anlık mesela arabaya dışarıya bunu sağlam bir şekilde vantusuyla, o suyla, bu suyla bağladın. Hop Wi-Fi ile bağlanıyorsun. Çekim yaptın mı yapmadın mı, ne kadar yaptın, nereye gördün, kazada, belada, cezada, kavgada, gürültüde, her yerde işine yarayabilecek bir cihaz. Yemin ederim on numara. E, araç içi kamerası olarak da kullanabiliyorsun bunu aynı zamanda. Çektiği görüntüleri siliyor e, belli bir süre zarfında falan. Böyle ayarlı bir sürü modu var. Onları araştırırsanız ben burada genel bir tabiri caizse anlatımını sunuyorum. Ee, cihaz güzel bir cihaz. Harbiden ben memnun ve keyifliyim ve bundan sonraki videolarımızda çok sık kullanacağımı söylüyorum. Sadece motovloglarda iki üç tane daha vlogumuz iPhone on birinde gelebilir. Onun dışarısında, onun dışında e, geri buna döneceğiz. Başka videonun içerisine, günün içerisine deneyimlerimi, deneyim çektiğim videoları da ekleyeceğim. E, dediğim gibi laptopum artık renderlar için birebir. Monster. Bebek Lakis. Kanala abone olmayı, like yorum atmayı unutmayın. Her şey sizler için daha kapsamlı, daha gelişmiş, daha üst düzey bir kanal için uğraşıyorum. Ve aynı zamanda da servis işim de devam ediyor. Gün içerisinde sekiz tek servisimiz var ee, falan filan derken arada okul çıkıyor, arada ek iş çıkıyor, araba tamire gitti, şu oldu, bu oldu falan derken. Şu an şoför de yok, babamla beraber çalışıyoruz. Babayla çalışmak çarpı iki olduğunu da unutmayın. Ama Allah şükür aramız iyi, güzel. Motovlogları bunları çekeceğiz, arabada videolar çekeceğiz, bir şeyler yapacağız. Ama sizlerden istediğim destek olmanız. Her gün büyüyoruz. Şu an yüz altmış bin aboneye ulaştık. İnşallah bir milyon aboneye doğru gideriz. Zaten şu abone kutlamasını da yapmamıştık. Yani yüz altmış binin şey yüz binin e, kutlamasını inşallah bir milyonda nasip olur. Bunu da yaparız. Yani ben gidiyorum. Siz diğer videolarıma da göz atmanızı istiyorum. İzlemediğiniz videolarımız varsa izlesin. Mesela cidden şunu söylemeden vazgeçemeyeceğim. Şu andaki güncel tarihte şu an bunlar var ama yani UEFA yıkama kadrosu otuz iki bin kişi izlemiş. Abi efsane bir video. Sadece birazcık uzun olmuş. kırk altı dakika ama çekiyor içine yani. Ben editlerken çok güldüm. Beklediğim performansı alamadı nedense. Ee, oraya bir el atarsak bir de Tulpar açılışı var. Efsane araçlar. O da kanalımızda isteklerimizi düşürüyor bunlar. Hani sevmesen de aç arka planda oynasın arada bir şeyler yap. Katkın olsun bana en azından. Ama daha izlemeden like yorum atan kardeşim, seni biliyorum, seni tanıyorum, seni çok çok seviyorum. Bu videoda öyle yaptığını umut ediyorum.
Görüşürüz. Bu çocuk kaçar. Birazcık kestirip servisime gideceğim çünkü. Gün geçmiyor ki Çakmak Garaj yani Berk Çakmak e, gelişmesin büyümesin. Bu videoyu çektikten sonra hemen bir baktım Instagram'a girdim ki Serhat kardeşim Serhat Şentürk e, D J I'ni satıyor. Paket üçü var. Creator Combo. Girdik yine borcun altına. Bankalarla aramızı iyi Allah'a bin şükür. Creator Combo'yu da koyduk bir kenara. Tamam. Hemen onu da gösteriyorum. Zınk. Abi para var o zaman. Kalite abi. Bu da şu koruma kabı. Ondan sonra şöyle dur. Zınk geniş açı lensi. Zınk çıkarıyorsun falan. Ondan sonra tüy tüyü var. Tüy tüyü yani kendi miki var. Sonrasında sabitleme ayağı var. Sonrasında yedek bataryası var. Onu kullanmayalım şimdi. Ee, zınk zınk. Zınk zınk zınk. Geldi. Kendini görüyorsun çocuk, doğru mu? Bak bak bak. Peki dedim yatay yap. E şey dikey çek, dikey çekiyor. Yatay diyorum, yatay çekiyor. Üç kere basıyorum, arka kamera geçiyor. Buradan uzaklığını yakınlığını ayarlayabiliyorum. Sağ sol yapabiliyorum. Şuradan böyle bastığımda hem aşağıya hem yukarı oynatabiliyorum. Abi D J I yapıyor. Vakko. Ben sana söyleyeyim. Kapatabilirsin kendini. Bunu da videomuza eklemek istedim. Çünkü bunların toplam değerini yapıp videonun başını işte yüz bin değerindeki ekipmanın falan filan yazacağım. İsteğim o. Çok görüyordum, hoşuma gidiyordu. Millet yapıyor. Benim neyim eksik dedim. Değil. Geriye ne kaldı? Gözlük kaldı hayvan. Bir de drone kaldı. Drone birazcık daha bekler artık. Çünkü drone'u e, D J I dört, Mini dört Pro istiyorum. Mini değil de Pro mu neydi? O da bilmiyorum. Son çıkanını istiyorum yani. O da biraz fazla pahalı. Neyse burada kalsın, şimdi onu koymayalım. Serhat'ıma da buradan teşekkür ediyorum. Ondan aldım dediğim gibi. Videoda söylemeyi unuttum. Odam bu şekilde. Ee, ufak ufak böyle dekoratif ledler vesaireler döşemek istiyorum. Daha sonra tablolar falan. Bunların videosunu çekeyim mi çekmeyeyim mi onu söyleyin. Onun dışında akvaryum hobisiyle ilgilenen abilerim, kardeşlerimden ricam bana yol göstersinler. Elinizde kullanmadığınız malzeme varsa bana temin ederseniz çok çok sevinirim veya para karşılığında da alabilirim. Şöyle bir akvaryumum var.
İçinde birkaç malzeme var ama eksiklerim çok. Bitkili bir akvaryum peşindeyim. Onu istiyorum. Odama kuracağım. Ayrıca de bunun da videosunu çekeyim mi mesela? Ee, falan filan. Bu tarz oda ile ilgili vloglar da gelsin mi? Çünkü yani gün içinde burada da oluyorum. Video editlemek için telefonla vesaire de yatarken derken odayı kendi dekoruma göre bir şekil aldıracağım. Değişecek daha şeyler var. Bu belki gidebilir falan. Ama o duvarım boyandı. Şu gardırobum cuk oturdu falan derken değişik bir şeyler yapmanın peşindeyim. Bunların videoları gelsin mi? Yani onu söyleyeyim. Kendinize de iyi bakın. Insta üç yüz altmışı çektim, görüntüleyeceksiniz. Sonra gidiyoruz.
Ne o?
Kamera.
Nereye çekiyor?
Her yeri.
Kayıt mı yapıyor?
Evet. Sen nereye görmek istersin mesela şu an? Bak şimdi anlığı görelim. Anlık kendimizi bir görelim.
Hmm. Çok iyiymiş lan.
Her yer.
Çok güzelmiş değil mi?
Evet. seksen sekiz şarjı var. üç saat daha kayıt yapabilir. Oğlum güneş çok kötü vuruyor ya. İşte kalkıyor. Oğlan sana diyor.